Başarılı bir hayat mı istiyorsun? O zaman yeni bir kişilik inşa etmen gerek. Çünkü eski sen eski alışkanlıkları ve eski bağımlılıklarını taşır. Yeni bir kişilik inşa etmelisin ki bu alışkanlıklardan kurtulman kolay olsun. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ben videoya geçerken sen de videoyu beğenip sonuna kadar izleyerek bana destek olursan çok mutlu olurum. Abone olmayı da unutma. Eski kötü alışkanlıklarla yaşamaya devam ettiğimiz sürece istediğimiz hayata asla ulaşamayacağız. Bugüne kadar sana zarardan başka ne getirdi? Sabahları yataktan zorla kalkmak, sürekli ertelemek, hedeflerine doğru bir adım atmamak, hepimiz bunları yaşadık değil mi? Ama şimdi seni çok farklı bir yere götürecek olan kararı verme zamanı. Yeni bir sen, yeni bir hayat demek. Çünkü aslında kim olduğumuz her gün yaptıklarımızdan ibarettir. Eğer bu alışkanlıkları değiştirebilirsek, hayatımızı da değiştirebiliriz. Kötü alışkanlıklar hayatımızın bir parçası olmuş olabilir. Bunlar belki ertelemek, belki sürekli telefonla vakit geçirmek ya da yapmak istediğimiz şeyleri yapmamak olabilir. Ama kötü haber şu, bu alışkanlıklar seni olduğun yerde tutuyor. Eğer onları kırmazsan asla istediğin yere varamazsın. İyi haber ise şu, bu alışkanlıklardan kurtulmak tamamen senin elinde. İlk adım farkında olmak. Ne zaman ertelediğini fark et. Ne zaman telefonuna gereğinden fazla daldığını fark et. Ve işte tam o an durup kendine şu soruyu sor. Bu alışkanlık bana gerçekten nasıl bir katkı sağlıyor? Çoğu zaman bu sorunun cevabı hiçbir şey olacak. Eskiyi bırakmanın bir yolu var. Yeni alışkanlıklar inşa etmek. Hayatında yapmak istediğin ama bir türlü başaramadığın ne var? Daha düzenli çalışmak mı, daha sağlıklı yaşamak mı, yoksa yeni bir beceri öğrenmek mi? Bunların hepsi her gün tekrarlanan küçük adımlarla başlar. Bir hedef belirle ve bu hedef için her gün sadece on dakika ayır. Zamanla bu alışkanlık senin bir parçan haline gelecek. Yaptıklarınla kim olacağını yeniden şekillendireceksin. Yeni bir sen inşa etmek her zaman kolay değil ama kesinlikle buna değecek. Ve en önemli nokta belki bu olabilir. Yapmanız gereken işleri yaparken zevk almayabilirsiniz. Onlardan zevk alırmış gibi davranın ya da şu taktiğimi uygulayın. Bir iş yapmanız gerekse ama yapmak istemiyorsanız boş boş oturun. İş yapmak boş oturmaktan daha iyidir. Bir süre sonra sıkılıp işi yapmaya karar vereceksiniz. Ve artık eskiden seni geride tutan her şeyi bırakmanın ve yeni bir sen inşa etmenin zamanı geldi. Bu sadece bir başlangıç. Unutma, hayatını değiştirmek istiyorsan önce kendinden başlamalısın. Belki bugün atacağın bu önemli adım hayatının geri kalanını şekillendirebilir. Daha fazla bu ve buna benzer videolar için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoya dek hoşça kalın, disiplin ile kalın.